Hararet göstergesi, motor devir saati, kilometre, hız göstergesi, aynı şekilde kilometre göstergesi, akü ikaz ışığı, el freni, motor arıza lambası, emniyet kemeri, yakıt göstergesi. Işıklar hemen sol taraftan bir kez çevirdiğimizde park lambası, bir kez daha çevirdiğimizde kısa, kendimize doğru çektiğimizde uzun, bir kez daha çektiğimizde kısalar yanıyor. Böyle de kapatabiliriz. Burada aynı şekilde silecekler çalışıyor. Hızlarını bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Dörtlü flaşörümüz, merkezi kilidimiz, klimamız basıldığı zaman ışık yanıyor. Çevirdiğimiz zaman kademelerini ayarlayabiliyoruz. Burada klima yönlendirmelerimiz, klima sıcaklıklarımız. Aynı şekilde e, kaç vites diye sorarsa beş ileri bir geri olarak söylüyoruz. E, fren olarak söyleyebilir komisyonlarımız. Ayak freni, kaç tane fren var diye şeklinde söyleyebilir. Ayak freni, el freni ve motor freni. Motor freni nedir? Nasıl yapılır? Motor freni e, ikiden bire çektiğimiz zaman araç öne doğru yığılması bizim motor frenimiz budur. Araç tavan aydınlatmalarını sorabilir. Bu şekilde yanıyor.